Malzar'dan orada 5 kişiye tutan bir susturma etkisi gördük.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Top 5 play.
Yani Malzar 24 altında cebine koydu. Yalnız arada kaldı Isurus. Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı Kindness. Nibu da aynı şekilde ama Renekton arada. Şifa da geldi. İlk kan geldi. Stark skorunu almayı başaramadılar. Sıçralar arka arkaya. İşte biz de böyle bir maç istiyorduk. Kendimiz adına günün son maçında. Sıçra kalmadı. Sıçra. <laughs> Orianna haricinde Isurus Gaming'de sıçrası kalan kimse yok.
Hop Stark!
Orianna da saldı sıçrayı ama skoru almayı başardı sonunda. 5'te 5 diyebiliriz sıçra konusunda. Birebirden kim galip çıkacak? Sanırım Elis galip çıkacak. Levi çift güçlendirmeyle geliyor. Pride'ın üzerine doğru atıldı.
Oo, olmadı.
Pride de bir de geri dönüşünü kaçırınca Levi hanesine bir skor daha yazdırmayı başardı ve 2-0-1'e geldi Elis. Bu arada alt koridorda Slay skorunu alabilecekler mi?
Son vuruş.
Slay skoru geldi. Archie peki orada düşürebilecek mi? Hayır. Nubi Archie'yi alacak.
Pix, Lulu.
2'de 2 yapan bir Lulu var. Nubi Kindness'ı kurtarmakla kalmadı. 2'de skor yazdırdı.
Yani önde başlamıştı o koridora. Slay ve Archie ikilisi ama o avantajı gerisin geri teslim ettiler Kindness ve Newbie'ye.
Şimdi Levi orta koridora yaklaşıyor. Bu arada çok güzel bir yerden bitme.
Sıçrası yok.
EMP'nin sıçrası yok. QQ orada geliyor. Yalnız arındırını kullandı EMP. Şimdi üzerine doğru inen bir Levi. Dikkatlerini QQ More'a çevirdiler. O daha kolay bir hedef gibi göründü. Şimdi Levi'nin canı oldukça az. Levi oradan çıkmayı başardı. Çünkü Lulu yardıma geldi. Yalnız şimdi Archie de geliyor. Destekler de katıldı savaşa. EMP hayatta kalabilecek mi? Hayır. Newbie'nin de başı dertte.
Onun da sıçrası yok.
Newbie de düşecek. Kimde kaldı? Levi'de kaldı skor. 4-0-2 ama harika bir trajedi.
Hop!
Üst koridorda da skor sesi gelmiş. Bu arada Kindless o GPL logosunu adeta bir daha gösterme onu dedi.
<laughs>
Bilirsiniz mağazadan 1 IP alabileceğiniz ikonla, 250 RP alacağınız ikonla da bu şekilde ikonları kafanızın üzerinde çıkarabiliyorsunuz.
Hop! Oldu mu?
Ve örümcek inişi de ya bu kadroyla beraber kule altı yapmak çok çok kolay.
Oldu.
<laughs> Yani şundan burada ne kadar aksiyonlu bir maç beklememiz gerektiğini görüyoruz.
Evet.
6 tane Yıldırım Efendisi'nin hükmü var. Şimdi Optimus kule altına girecek. Yalnız orada Lulu'dan güzel oyun geldi. Kindness'ı çekiyor. Yerden bitme ve toprak bozumuyla beraber Newbie de düşecek. 5. seviye vahşi büyümesi yok. Tanklayacaklar mı?
Tanklayacaklar. Almayı başaracaklar o kuleyi.
Bu arada Kindness'ın başı yeniden dertte. Susturmayı başardı Archie onu orada. Levi 7-0-2.
Ama o bunu yaptığı için Levi şimdi çok rahat bir şekilde Ejder'e girecek.
Dışarı doğru da çekiyor. Herhangi bir yardıma ihtiyaç duyacak mı bakalım. Archie de böceklerle cümbür cemaat, böcekler, örümcekler. Okyanus ejderinin kaderi buraya kadarmış. 10. dakika 15. saniye kadar mutlu bir hayat sürdü. Sıradaki ejder daha ejderi olacak.
Aa, sıçrasını...
Bu arada eşten bir ok geldi ve Kha'Zix'e gitti o ok. Optimus'tan da sıçra geldi.
Oo!
QQ More'u haritadan silmek için atılmış bir sıçra oldu bu.
Yok etti.
Orada bir totemleri var bu arada. O totemle herhalde Kha'Zix'in görüşünü sağladılar. Bu arada Archie talihliyi bekliyor. Milli Piyango büyük ödülünü bekliyor. Archie EMP'yi yakaladı. Galio'dan bu arada ulti geliyor. Ama Galio'nun indiği yerde bir Orianna yok ve sıçrayı kullanarak örgü duvardan uzaklaşıyor.
<laughs> O da ölmeye geldi.
Şimdi Jhin ultisini kullanacak ama yani hiçbir tanklı olmayan Archie'ye bile dokunmadı. Yani bu gruptaki takımlar arasında farklı bir seviyede gibi görünüyor GIGABYTE Marines. Yalnız burada Archie yakalanmış. Stark ona bir vücuduyla blok yapmaya çalışıyor. Stark içeri girdi. Sersemletmeyi başardı Kindless'ı. Bu arada bir sıçra da Slay'den geldi ama henüz skoru çıkaramadı. Nubi'den de bir sıçra geldi. Şimdi QQ Mor üzerine gitmek isteyecek mi Slay'in? Orianna geldi. Slay işi fazla uzatınca. Skor o noktada Kha'Zix'e gidiyor.
Yetmedi orada hasarı Archie.
Archie de düşecek mi? Güzel bir koza. Ya Isurus Gaming şu ana kadar Gigabyte Marines'in kazandığı %75'i oranında altın kazanabilmiş sadece.
Evet.
Şu seviyede 8000 altınlık bir fark geri dönülebilecek bir fark değil. Bu arada son perde gelmiş Slay bir kez daha QQ Mor tarafından katlediliyor. Ve daha ejderine hareketlendi. Oyunun ikinci ejderi de GIGABYTE Marines tarafında kalacak gibi görünüyor.
Artık burada hani defans için Isurus Gaming'in yaptığı da belli. Alt koridoru ortaya gönder.
Orada skoru hanesine yazdırdı ve hemen bunu koridor baskısına çeviriyorlar. Galio bu arada yakınlarda bekliyor ama Galio'nun orada olduğunu farkındalar. Şimdi son perde yani şu anda hasar vermekten ziyade birazcık daha yavaşlatma amaçlı kullanıldı. 4 merminin vurduğu Levi sadece %25 can kaybetti ama Archie yakalanıyor orada. Archie düştü. Şimdi örgü duvarın ters tarafında kalan QQ Moore ve Pride var. Orada bir koza tuttu.
O Levi.
Yalnız Levi örümcek inişini kullanmak durumunda kaldı. Arkada Stark ve Optimus paramparça ediyor Isurus Gaming ekibini. Levi düşmedi bu arada. EMP ve Pride nereye kaçıyor? Aşağı tarafa bir örgü duvar da gelebilir bu arada Talya'dan. Galio'nun kaçışına doğru. Çünkü Renekton üzerine üzerine gidiyor Galio'nun. Stark devam edecek mi? Optimus tercih etmedi. Bu arada MP yakalanmış. Levi 9. skorunu almayı başardı. QQ Moore bu arada Archie'nin üzerine doğru gidiyor. Archie skorunu almayı başardı. Levi burada düşerse yalnız Mejai'nin yüklerinin bir kısmını kaybedecek ama pek düşmeye niyeti yok gibi. Bu arada örgü duvarla Optimus geldi. Kindless'ı yakaladı. Kindless'ın sıçra atmaktan başka şansı yok.
O yakaladı.
Bazen sıçra atmak da yetmiyor. Optimus'un sıçrası yok. Yanmaya devam ediyor Kindless.
Yetecek mi? Yetmeyecek. Ultisi de zaten mevcut. Hatta çarpı bile kullandılar. Aa, hem can doldurmak orada hem...
Dağ ejderi. Bu kadar fiziksel hasar.
Evet.
20. dakika 30. saniyede GIGABYTE Marines Baron'u da alıyor. Böyle bir üstünlük. Çünkü arkadan Pride gelmiş.
O arkadan Pride.
Slay'in başı dertte. Oradan Orianna da gelmiş. EMP o noktada skoru almayı başardı ama düşen kendisi olacak.
Orada yalnız Stark yalnız kaldı. Bir de trajedi tuttu Stark'ın üzerine. Stark'ın sıçrası var mı? Sıçrası yok. Ama arkadan şimdi Levi geliyor. Levi toparlayabilir mi orayı? Tabii ki toparlayabilir. İnanılmaz bir büyü hasarı geliyor Levi'den.
25 yük birikti. Oo, 12 skor, 12-0-6.
Archie'nin başı dertte bu arada. Optimus'un olaylarla ilgisi yok. Optimus maçı bitirmeye gidiyor. Ve 3'te 3 yaptı Levi. Hadi şimdi de beni en değerli oyuncu seçmeyin diyor.
<laughs>
<laughs> Okyanus ejderi almaya gittiler.
Slay zaten çok rahat alacak artık bunu. <laughs> O da canım ya.
17.000 altın fark var Scarlett.
1-4-9 zavallım Slay. Takım arkadaşı biri 14-0 aldı, biri 7-1-6, biri 4-2-8.
Of, altınları kapatalım lütfen. Gerçekten yazık. EMP bu arada eşe yakalandı. Isurus Gaming kombosunu tutturdu rakibine ama EMP vahşi büyüme sadece ufak bir detay oluyor. Optimus bu arada içeride çıktıktan sonra arka arkaya skorları toparlamaya devam ediyor. Levi 16-0-7. İnanılmaz bir skor. Gerçi skor katkısı birazcık daha iyi olabilirdi.
Evet, yani değil mi? Newbie de <laughs> orada utanmadan simge göstermeye devam ediyor. Aynısını rakipleri de yaptı. 16-0-7, 20K'lık bir altın farkıyla maçı tamamladı burada GIGABYTE Marines.
Ya.